Herkese merhaba. Bu videomda Ramazan pidesi yapacağım. Ramazan pidesi için siz de bize destek olmak açısından kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşmayı, soru ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Ramazan pidesi için öncelikle bir su bardağı ılık suyum var. Bunu hemen bir çırpma kabına koyuyorum ve maya ile beraber çırpıp dinlenmeye bırakıyorum. Maya biraz demlenecek. Bir taraftan da ben e, bir yoğurma kabında un, tuz ve şekerimi karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz yeterli olacaktır. Bunu karıştırdık. Şimdi öncelikle suyu veriyoruz. Maya dinlendikten sonra beş yüz mililitre su kullanıyorum. Bu da bir kilo unu hemen hemen yiyecektir ama biz tabi kontrol ederek yavaş yavaş yoğurma kabında karıştırarak yoğurmaya başlıyoruz. Şimdi biraz elimle yoğurduktan sonra tezgaha alacağım. Tezgahta daha rahat yoğuruyorum çünkü. Dediğim gibi ununu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hamuru iyice yoğuracağız. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. O şekilde hamur elde edene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini kapatıp bir saat veya bir buçuk saat mayalanmasını beklememiz gerekiyor. Hamurumuz tamam bu şekilde. Şu kıvamda. Elimize hafiften yapışması lazım hamurun. Bunu bu şekilde üzerine streçleyip dinlendiriyoruz. Evet, hamurumuzu dinlenene kadar biz bir taraftan üzerinin sosunu yapıyoruz. Yumurta sarısı, yoğurt ve ayçiçek yağı kullanacağım. Bir çorba kaşığı yoğurt çok bile gelir. Daha az bile kullanabilirsiniz yoğurdu. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz. Siz başka bir şekilde de sos yapabilirsiniz. Bunun üzerine e, un eklerseniz bu sosun üzerine pideniz daha böyle gevrek, çıtır çıtır olacaktır. Ben çok çıtır çıtır, e, çok gevrek olmasını istemiyorum. Üzerine çörek otu ve susam koyacağız. Şimdi hamurumuz dinlendi. Öncelikle dinlenen hamuru hafif darbelerle gazını alıyoruz hamurun. Aldıktan sonra bunu ikiye bölüyorum ben. Siz dilerseniz üçe de bölebilirsiniz, dörde de bölebilirsiniz. O pidenin ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar bölebilirsiniz. Bu benim böldüğüm beş yüz gramdır bir tanesi. Ben biraz kaba seviyorum pideyi.
Ben pişirme kağıdım olmadığı için altını unlayarak yapacağım. Hamurumuzu tepsiye yerleştirip istediğimiz şekle gelene kadar bastırıyoruz ama çok fazla bastırmamamız lazım çünkü ezilir. Ezilirse kabartamayız tekrar hamuru. İyice yaydıktan sonra üzerine bez gibi bir şeyle kapatıp bir yarım bir daha dinlendiriyoruz. Bunu da dinlendirdikten sonra üzerine sos hazırlamıştık. Bu sosa parmağımızı bandırıp kenarlarını ben bu şekilde şekillendiriyorum. Siz direkt e, baklava dilimi veya karede şekillendirebilirsiniz. O tamamen size kalmış. Bu şekilde ben baklava gibi yaptım. Sosa bandırdığım için parmaklarım hem yapışmadı, daha güzel kızarmasını sağlayacak. Şimdi e, sosun temas etmediği yerlere de fırça yardımıyla sosumu yayıyorum iyice. Şimdi bunu en az iki yüz derece, önceden en az iki yüz dereceye ısıttığımız fırına atıyoruz. Tabi e, susam ve çörek otu ekledikten sonra fırına vereceğim. Fırında on on beş dakikaya benim fırınımda pişti. Fazlasıyla pişti hatta. Siz, sizin fırınınızda bir değişiklik olabilir. Bakın güzel de kabarıyor. Şu aşamaya on dakikada geldi arkadaşlar. Ben tekrar bir beş dakika daha pişirdim. Çünkü ben kızarmasını istediğim için baya bir fazla kızarttım. Siz daha az böyle on iki dakika on üç dakikada da çıkartabilirsiniz. Şimdi pidemiz bu şekilde. İçi dışı yumuşacık pide. Siz de bize destek olmak açısından videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup aşağıda yorumlar kısmında yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.